Hastanemiz uzman diyetisyenlerinden Sayın Gül Keskin, pandemi döneminde beslenme konusunda dikkat etmemiz gereken konulara değinecek. Gül Hanım, koronavirüsten korunmak için beslenmemizde yer almasını istediğiniz özel bir besin veya besin grubu var mı?
Ee, Evet, bilindiği gibi Dünya Sağlık Örgütü tarafından koronavirüs hastalığı pandemi olarak kabul edilmiştir. Bununla birlikte toplum sağlığını korumak daha da önem kazanmıştır. Bu sağlığı korumak sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenme ile mümkündür. Çünkü hiçbir besinin tek başına bu hastalığın önüne geçmekte veya önlenmesinde bir etkisi yoktur. Çünkü beslenme bir bütündür. Dolayısıyla yeterli ve dengeli beslenme bizim için daha da önemlidir. Bu dönemde Türkiye'ye özgü sağlıklı yemek tabağı modeli bizim için bir rehber niteliği taşıyabilir. Buna e, inceleyecek olduğumuzda bir tabağımızı düşünelim. Bunun dörtte birinin tam tahıl grubuna yer almasına gayret gösterelim. Dörtte birinin taze sebzelerden yer almasına gayret gösterelim. Tabağın diğer yarısını da üç eşit parçaya böldüğümüzde bunun üçte biri süt ve ürünlerinden oluşmalı. Üçte biri protein grubu dediğimiz et, tavuk, balık, kuru baklagiller veya yağlı tohumlardan oluşmalı. E, son bölüm e, üçte biri de e, taze meyvelerden oluşmalıdır. Her öğünde bu beslenme tabağını özellikle önümüzde bir rehber gibi düşünürsek ve bunun yanı sıra ilave olarak suyumuzu günlük sekiz on bardak kadar tüketirsek e, ve sağlıklı yağlar dediğimiz zeytinyağı gibi yağları da e, beslenmemize takviye edersek ve bir de egzersizimizi yaptığımız takdirde yeterli ve dengeli beslenmiş oluyoruz. Bunların yanında biliyorsunuz bu dönemde vitamin mineraller de çok büyük önem kazanmaktadır ve ön plana çıkmıştır. Bazı vitaminler ve bazı mineraller bağışıklığı artırmada biraz daha ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla bunları da günlük beslenmemizde bu tabağımızın içerisinde yer almasına gayret gösterebiliriz. Bunları inceleyecek olduğumuzda çinkodan bahsetmek istiyorum. Çinko özellikle kırmızı ette, kümes hayvanlarında, deniz mahsullerinde, sütte, yumurtada, balıkta ve yağlı tohumlarda bol miktarda bulunmaktadır ve günlük iki üç porsiyon tükettiğimizde ihtiyacımızı rahatlıkla karşılayabiliyoruz. E, magnezyum gene aynı şekilde günlük iki üç porsiyon kadar magnezyum kaynaklarından tüketmeye gayret gösterelim. Bunlar da kuru baklagillerde, yeşil sebzelerde ve kuru yemişlerde, susamda oldukça zengin olarak bulunmakta. E, folik asite gelince, folik asit de gene aynı şekilde günlük iki üç porsiyon tüketmeye özen gösterelim. E, nelerde var? E, koyu yeşil yapraklı sebzelerde, ıspanakta, muzda, Özellikle turunçgiller dediğimiz portakal, limon gibi besinlerde de e, ve kuru baklagillerde ve e, yine fındık gibi kuru yemişlerde bulunmaktadır. E, Bunun dışında özellikle bu dönemde ön planda olan C vitamininden bahsetmek istiyorum. Çünkü C vitamini biliyorsunuz özellikle bağışıklıkta ve e, bu süreçte oldukça e, etkin rolü var. Dolayısıyla da e, günlük dört beş porsiyon kadar C vitamini kaynaklarına beslenmemize yer vermeye çalışalım. Bu dört beş porsiyon özellikle kahvaltı, öğlen, akşam ve ara öğünler şeklinde de destek alabiliriz. Bunların kaynaklarına baktığımızda da portakal, limon, turunçgiller, kırmızı, yeşil biberler, e, karnabahar gibi, brokoli gibi sebzelerde yer almaktadır. Yani rahatlıkla C vitamini kaynaklarında da ulaşmamız mümkün olmaktadır. Diğer bir vitamine baktığımızda A vitamininden bahsetmek istiyorum. A vitamini de karaciğer, balık yağı, süt, yoğurt, peynir, yumurta, tereyağı, ıspanak, pırasa, havuç gibi oldukça zengin kaynakları vardır. Dolayısıyla bunları da günlük üç dört porsiyon tükettiğimizde beslenmemize yeterince ihtiyacımızı karşılayacağını düşünüyoruz. E vitamini gene aynı şekilde antioksidan bir vitamindir ve bu süreçte bizim için gene oldukça önemli. Nelerde var? Ee, kırmızı ette, tavukta, balıkta ve e, bitkisel sıvı yağlarda, zeytinyağı olsun, ayçiçek yağı olsun yeterince kuru yemişlerde, tam tahıllı ürünlerde, balık yağında ve zeytinde bulunmakta. Dolayısıyla günlük üç dört porsiyon tükettiğimizde yine ihtiyacımızı rahatlıkla karşılayabiliyoruz. B altı vitaminine gelecek olursak günde bir iki porsiyon tüketmek yeterlidir. Yine kaynakları karaciğer, kırmızı et, tavuk, balık, süt, muz, yulaf ve ıspanakta yer almaktadır. Diğer bir B vitamini grubu B on iki vitamini. Özellikle bilindiği gibi hayvansal kaynaklı gıdalarda daha çok yer almaktadır. Günde iki üç porsiyon tükettiğimiz takdirde rahatlıkla ihtiyacımızı B on iki açısından da karşılayabiliyoruz. Karaciğer, sakatatlar, kırmızı et, kabuklu deniz ürünleri, uskumru gibi balıklar, ton balığı, süt, yoğurt, yumurta da yeterince de B on iki kaynakları açısından oldukça yeterlidir. E, son olarak D vitamininden bahsetmek istiyorum. Çünkü D vitamini özellikle bu süreçte daha da önem kazanıyor. E, neden? Çünkü D vitamini antiviral ve antimikrobiyal özelliği nedeniyle üst solunum yolu enfeksiyonlara karşı koruyucu olduğu e, görüşü vardır. Ve gerçekten bu tedavi sürecinde veya yakalanmayı engellemek için e, D vitamini biraz daha ön plana çıktı bu dönemde. E, kaynaklarına bakacak olduğumuzda bilindiği gibi güneş ışığı diyoruz. Onun haricinde somon gibi balıklar ve yumurta sarısında, bir de doğal yetişen mantarda bir miktar var. Ee, bunun haricinde de D vitamini ile zenginleştirilmiş gıdalar da var. Dolayısıyla D vitamini de mutlaka günlük olarak e, özellikle güneşlenerek almaya gayret göstermemiz gerekiyor.
Peki bu vitaminleri besinlerle yeterince alabiliyor muyuz yoksa takviye mi almamız gerekir?
Şimdi biraz önce söylediğim gibi eğer e, sağlıklı yemek tabağını ön planda tutarsak, geleneksel bir beslenme planını uygularsak ihtiyacımız olan tüm besinleri rahatlıkla alabiliriz. E, bunların yanında bu beslenmeye destek olarak eğer yeterli suyumuzu tüketiyorsak, fiziksel aktivitemize ve uyku düzenimize dikkat ediyorsak aslında çok fazla dışarıdan ihtiyacımız olmayabilir. Ancak bazı özel durumlarda, örneğin sağlıksız beslenenlerde veya e, çok kısıtlı diyet yapanlarda hastalık durumu söz konusuysa e, veya e, spor yapıyorsak, hamilelik ve emziklilik durumlarındaki gibi kan bulguları kontrol edilerek ve uzman bir hekimin önerisiyle beraber e, takviye kullanımı e, olabilir.
Son dönemlerde bağışıklıkta oldukça etkili olduğu söylenen probiyotik, prebiyotik beslenme hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
E, tabii ki bunlar gerçekten çok önemli. Çünkü e, bizim bağışıklığımız iki şekilde oluşmakta. Bir tanesi doğuştan geliyor, diğeri sonradan edinilen bir bağışıklık diyoruz. Ve probiyotikler de burada her iki e, bağışıklığı artırmak ve e, dengelemek için oldukça önemli yer tutuyorlar. Probiyotik beslenme, bağırsaklarımızda bulunan sağlıklı bakterilerin, e, yararlı bakterilerin sayılarının artmasına yardımcı oluyorlar. E, dolayısıyla bunların ne tür bir etkisi var? Vücudumuza giren toksik maddelerin e, temizlemeye çalışıyorlar veya alerjen maddeler varsa bunları önceden tespit ederek yok etmeye çalışıyorlar veya anti kanser etkileri gösterebiliyorlar. Yani kanserojen maddeler vücudumuza girdiğinde bunları zararsız hale getirmeye e, yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla bizlerin mutlaka probiyotik besinlerle günlük beslenmemizi desteklemekte e, önem kazanıyor. Bunlar nelerdir diye baktığımızda e, probiyotik e, destekli e, mayalarla e, hazırlanmış yoğurtları sayabiliriz, doğal yoğurtları sayabiliriz. E, fermente peynirler bu grubun içerisinde veya fermente besinler, e, özellikle lahana ve pancar turşusunu ben saymak istiyorum. E, günlük beslenmemizde mutlaka çok küçük miktarda da olsa e, bunları kullanmaya çalışalım. E, lahana turşusunu özellikle. Kefir, ayran gibi içecekler, boza ve tarhanayı sayabiliriz. E, bir de prebiyotikler dediğimiz, e, bu probiyotik e, canlıların beslenme, besi yeri dediğimiz lifli gıdalar söz konusu. E, bu ikisini birlikte biz değerlendiriyoruz. Yani prebiyotik, probiyotik beslenme diye bu grubu e, özellikle değerlendiriyoruz. Çünkü onları besleyemediğimiz takdirde onların çoğalmalarını da engellemiş oluyoruz. E, bunlar nelerdir? E, kuru baklagiller, muz, elma gibi meyveler, sarımsak, soğan, e, ceviz, zeytin, badem, Antep fıstığını özellikle e, belirtmek istiyorum. Enginar, kereviz, pırasa ve bamya bu grubun içerisinde ön planda olan e, sebzelerden birkaç tanesi. Arpa, çavdar, yulaf ve yer elmasını sayabiliriz.
Bir de ayrıca parantez açarak orman meyveleri bu grubun içerisinde yer almakta. Ee, orman meyveleri dediğimizde de yine vitamin ve mineraller kadar bizim beslenmemizde önem taşıyan bir grup, çünkü bunlar antioksidanlar ve bunlar, bu besin grupları nelerdir? Yaban mersini, böğürtlen, ahududu, çilek, siyah üzüm, kırmızı erik, siyah kuş üzüm, kuş üzümünü sayabiliriz. Ayrıca bunlara destekli olarak da diğer antioksidanları da ilave ettiğimizde kakao, bitter çikolata, kahve, çay ve keten tohumunu da dahil etmek istiyorum. Çünkü bunlar uzun yaşamın anahtarı olarak adlandırılan besinlerdir. Ve mutlaka günlük beslenmemizde e, mümkün olduğunca yer almasına gayret gösterelim. Bunu da şöyle ifade edebilirim. Bizler gökkuşağı beslenme diye bir beslenme e, modelini e, ön planda tutuyoruz. E, burada rengarenk beslenelim diyoruz. Yani konuşmamın başında bahsettiğim sağlıklı yemek tabağında en az üç renk besinin yer almasına gayret gösterirsek bu gökkuşağı beslenmesini uygulamış oluyoruz. Ee, örnek verecek olursak, e, örneğin kahvaltı tabağımızda bir yumurtanın yer aldığını düşünelim. Yanında peynir olabilir, yumurtanın sarısı gelecek. E, cevizimiz var yine farklı bir renkte. E, kırmızı veya yeşil biber, maydanoz, dereotu yer aldığında e, ve bunun yanına bir de zeytini ilave edip bir de portakalımızı tüketebilirsek bakın rengarenk bir e, sağlıklı tabak hazırlamış oluyoruz. E, dolayısıyla da hem gökkuşağı uygulamış oluyoruz, hem fazla ve kalorili beslenmemiş oluyoruz, hem de e, sağlıklı ve dengeli ve bağışıklığımızı güçlendirecek örnek bir tabak modeli çizmiş oluyoruz.
Peki tam da burada kalori demişken bunlara dikkat edeceğimizde e, kilomuza nasıl dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, şimdi burada önemli olan fazla beslenmek değil aslında. Yani bizim porsiyon ölçülerimiz var. Herkesin tüketeceği miktar farklıdır. Yaşına, kilosuna, cinsiyetine ve özel durumuna göre. Çünkü mutlaka kan bulguları kontrol edilecektir. Boy kilo endeksine bakılacaktır. Örneğin ilk saydığım vitaminler içerisinde yer alan birçok kuru yemişler var. Her şeyden zengin aslında. O zaman biz oturup tabak tabak kuru yemiş yemeyeceğiz. Kuru yemişin günlük porsiyon önerisi otuz gram kadardır. Yani biz küçük bir avuç kadar yediğimizde, çeşitlerini artırdığımızda ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Yani amaç fazla beslenmek değil, ihtiyacımız kadar ve ölçülü beslenmek diyebiliriz. Bu şekilde kilo almaktan da kendimizi korumuş oluruz. Çünkü fayda sağlarken e, zarara dönmesini engellemeye çalışmalıyız. Çünkü evet çok en sağlıklı bir besin bile, ki konuşmamın başında mucizevi besin yoktur demiştim, bir bütündür beslenme demiştim. Dolayısıyla da tek bir besine yönelip e, kalori ihtiyacımızı veya e, daha fazla yoğun vitamin mineral desteğine e, gerek olmayabilir.
Bunlara ek olarak hijyen koşulları ile ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Evet, e, beslenme sürecinde sağlığımızı korumak için elimizden geleni yaptık. Ancak tabii ki virüsten e, korunmak için hijyene de dikkat etmemiz gerekiyor. E, öncelikle satın alma koşulları burada önemli. E, gittiğimiz yerde evet e, sebzeler ve meyvelerin üzerinde virüs çoğalamıyor. Böyle bir öngörü var. Ancak size temasla bulaşma imkanı ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla e, dokunduğumuz bir e, besini direkt almalıyız. Yani seçerek değil, gözümüzle seçerek almaya gayret gösterelim. Çünkü sizden önce herhangi bir e, temaslı kişi bulaştığında size de bulaşmış olacak veya bir satış personeli yerleştirirken eğer temaslı ve virüslüyse size geçmiş olacak. Dolayısıyla biz böyle bir önlem alabiliriz. Ama eve geldikten sonra önce bol bir su içerisinde sirkeli su e, tamamen koruyor, bir öngörüsü yok ama e, temizlik açısından e, kullanılabilir. Bol suyla daha sonra yıkadıktan sonra e, beslenmemizde kullanabiliriz. E, bir e, diğer konuda pişmiş yiyeceklerde virüs altmış derecenin üzerinde çoğalamadığı öngörüsü olduğu için e, pişmiş gıdalarda öldüğü için e, herhangi bir virüs e, çoğalması söz konusu olmamaktadır gıdalarda.
Peki Gül Hanım, bize bu verdiğiniz yararlı bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. E, şöyle diyoruz: hijyen, maske, mesafe ve sağlıklı, yeterli, dengeli beslenme ile sağlıklı kalın diyorum.